Hayırlıdır, ayrı dava. Ama şey de murdar bir mahluk, değişik bir mahluk yani. Normal şimdiki eşeklerden değil. Ne kadar Hazreti Ali Efendimiz tarif ediyor. Yanında bulunan ordunun işte yetmiş bin Yahudinin, ekseri Yahudiler ve kadınlar, kendisine çok uyanlar olacak. Onların hangi taifeden olduğu önümüzdeki derslerde beyan edilecek. Efendim, ordusunun başında bulunan adam çok tüylü bir adam ve Beru Beru diyecek diyor. Halbuki Beru şey değil, Arapça değil. Türkçe'de değil ama Türkçe'de beri, gel beri derler de Türkçe değil. Bu kelimenin aslı nedir? Farsçadır. Beru, beru yani is'a manasına koş koş gel beri yani gel koş manasındadır. Beru beru koş diyecek bir efendim adam. Bu beru tabiri adamın ağzından çıkacak. Şimdi Hazreti Ali Efendimiz'den rivayetler arasında tabii daha uzun rivayetler gelecek. Ancak merkebinin diyor ayakları arası, kulakları arası kırk arşın diyoruz. Ayakları arası bir gün bir gecelik mesafe. Bu nasıl bir şey? E Dabbetül arz da ona göre nasıl bir canlı mahluk çıkacak artık? Bu kudret eseri olan bir değişik mahluk. Bunu normal merkep gibi düşünmeyin. Allah kayadan deve çıkartıyor yani şimdi. O ayrı bir şey. E bir de var standart, birbirinden doğan bir nesil. Sen ona göre onu kıyas yaparsan, efendim öyle bir eşek, normal bir eşekten nasıl doğar hesabını yaparsan, bunun altından e çıkamazsın. Yer ona dürülecek diyor. Deccal'la yer dürülecek. Ne demek yani en hızlı giden nasıl ki mesela jetle gider gibi bütün dünyayı kısa zamanda dolaşacak. Allah. Acayip bir iş. Eliyle bulutlara uzanacak. Güneşi batacakken güneş batmadan batıya ondan evvel, güneşten evvel gidecek. Allah Allah. Topuklarına kadar denize, en derin yere kadar topuklarına kadar denize dalacak, oraya kadar üstte kalabilecek vesaire. Hadis-i şerifler böylece devam edip gidecek. Birkaç hafta içerisinde tabii bu konuyu da derleriz, toparlarız Allah'ın izniyle. Ancak sizi de tabii çok yormak istemiyorum. Bir buçuk saat, iki saat kadar konuşuyorum, konuşuyor. Üç saat, dört saat de konuşuluyor fakat ondan sonra bir sıkıntı gelebiliyor, havasızlık vesaire. Tabii herkes efendim özürlü olan insanlar da o hesapla biraz orta gitmekte fayda var. Ne yapalım? Devam edildikçe bereket olur inşallah. O bakımdan Çok uzatmak efendim uygun görünmüyor. Zaman ve zemin açısından. Şimdi siretiyle ilgili, yani izleyeceği yol. Bu Deccal evvela çıktığında iman ve salah iddia edecek. Yani ben Allah'a peygambere müminim diye salih, takva bir insan gibi yaşayacak. Bela biraz da burada. Ve insanları dine davet edecek. İslam, Kur'an bizim millette hemen uyacak. Bayağı bir e, insanlar peşine düşecek ama din adına, yani Müslüman diye uyacaklar ona. Ve böylece bayağı tanınacak. Bir süre sonra Küfe'ye gelecek. Yine Müslüman olduğunu çok açıkça gösterecek. İslamiyet'le çok güzel amel edecek. Sevilecek, sayılacak, peşinden gidilecek. Sonra ben peygamberim diyecek. Şimdi evvela ilahım demeden evvel basamak basamak. Evvela ne iddia edecek? Peygamberlik iddia edecek. Tabii her akıl sahibi mümin bu iddia karşısında onu terk edecek. E, zerre kadar imanı olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber gelmeyeceğine inanıyor ve biliyor. Sonra birkaç gün duracak. Bayağı bir insanlar etrafından dağıldığını görünce yahu diyecek, peygamberlik tutmadı, bari ilahlık belki tutar diyecek. İlahlık iddia edecek, en Allah, ben Allah'ım diyecek. Allah Allah! İşte bu durumdan sonra, yani ben Allah'ım dediği anda o gözünün üzüm gibi dışarı fırlaması, öbür gözünün altında et çıkması, öbür gözünün ziyasının, görüşünün gitmesi, ondan sonra kulakları kesilecek, kulakları da kesik vaziyette böyle. Bütün bu e, şekil değiştirmeler Allah'ın bir gazabının eseri olarak, e ben, ben Allah'ım diyeni Allah ne yapar? Celle Celaluhu onun suretine o rezalet verecek. İşte o zaman alnında kefere yazacak. Çünkü alnında kefere yazarken zaten her Müslüman okurken ona takva adam diye kimse tabi olur mu? Olmaz. Artık bütün Müslümanlar bunun deccal olduğunu anlayacak ve herkes zerre kadar iman taşıyanlar onu terk edecek. Taberani, Abdullah İbni Mu'temir radıyallahu anh'tan rivayet ettiği hadis-i şerifte böyle zikrediliyor. Allah Teala Hazretleri kıyamete kadar bizden gelecek nesilleri ve bütün Müslümanlardan gelecek nesilleri bu zerre kadar imandan, en azından zerre kadar olsun imandan mahrum bırakmasın ve Deccal'a uydurmasın.
Kâb-ül Ahbar radıyallahu anh rivayet ediyor. Deccal Şam'da çıktığı zaman Şam'ın doğu tarafındaki kapıda en evvel belirecek, görünecek. Tabi şu anda da sağdır dedik. Nerededir meseleleri, bunları konuşacağız. Şu anda Deccal şu anda değil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında sağ idi. Onlar önümüzdeki derslerde Sahih-i Müslim'de geçiyor. Hadis-i Şerif Müslim'de onu okuyacağız. Sonra aranacak, peşine düşenler olacak, bulunamayacak. Daha sonra Şam'daki bir minarenin, tabi orada beyaz minare var, birkaç minare daha var. O Emevi Camisi'nin dışında birkaç kilometre gidiyorsun, bir tek bir beyaz minare var, cami yok yanında Şam'da. O beyaz minareye de İsa Aleyhisselam'ın ineceği meselesi, tabi Emevi Camisi'nin minaresine inecek ama e, Deccal da o minarenin orada görülecek. Sonra yine peşine düşenler, arayanlar olacak, bulunamayacak. Derken e, işte adı sanı unutulacak. Sonra İspahan tarafında, doğu tarafında belirecek ve kendisine hilafet verilecek. Yani oradaki insanlar ona tabi olacak. Onu lider iddia edecek. İşte ondan sonra büyücülük, sihirle meşgul olup sihirler izhar edecek. Ondan sonra peygamberlik iddia edince millet dağılmaya başlayacak. Bazı Müslümanlar. Fakat tabii fitnesi büyük. Şimdi geliyor bir ırmağa. Irmak akıyor. Şimdi adam, sahte peygamberlerden bahsediyordum size evvelki derslerde. E şimdi diyorlar adama ki senin bir mucizen var mı? Denmez haşa. Şu anda bir insan dese ki ben peygamberim, o sen ona desen ki efendim bir mucizen var mı bakalım göster falan. Öyle mucize isteyen de kafir olur. Çünkü neden? E, e, gösterirse inanacak mısın mesela yani? Bu böyle bir şey istenmez ama laf gelişi yani. E şimdi adama diyorlar sen, senin ne mucizen var? Peygamberde mucize şarttır. E diyor e, göster bakalım göstereyim. Ne diyor? Geliyor ağacı çağırıyor. Ey ağaç! Gel! Ağaç. Onu mu takar? Ağaç duruyor. Kütük de. Adamlar bile şimdi kütük gibi. Adama gel desen gelmiyor ya. Ağaç gelir mi? Gel gelmiyor, gel gel. E biz tevazulu adamlarız dedi. O gelmezse biz gideriz. Fark etmez. Anladık da böyle peygambere kim uyar yani? E şimdi bu Deccal geliyor ırmağa. Irmağa diyor ki şöyle ak diyor. Evet, ırmak yatağını değiştiriyor. Gidiyor onun dediği tarafa akıyor. Sonra diyor dön diyor yatağına. Yeniden ırmak dönüyor. Kuru diyor. Koca ırmak kuruyor. E bunları gördüğü zaman millet Bizim millet şimdi göz boğacılık, televizyonda seyrettiği bir hokkabazlığa bile kanıyor ya. Adam öyle oyunlar yapıyor ki adamı dörde katlıyor, üçe bölüyor, bilmem ne yapıyor, çuvala sokuyor, tulumdan çıkarıyor falan. Nasıl yaptı ya diyor yani. Çünkü o göz bağcılık, el hareketi, el çabukluğu vesaire oyunlar hala var. Buna bile hayran kalıyor. Şimdi gözü, göz görerekten bu kadar lafı geçersin. Fitneleri çok. yetmiş bin Yahudi dedik, İspahan Yahudileri. on üç bin kadın. Yani genel olarak Deccal'ın ilk tabileri, etrafında olanlar, Yahudiler, Moğollar, Tatar, Moğollar ve kadınlar. Tabi Allah-u Teala ona şeytanlar gönderiyor. Ne dedik? Hazreti Mehdi'ye üç bin melek geldiği gibi Deccal'a da ne gelecek? E şeytanlar. Bu şeytanlar ne diyecekler ona? İste'in bina alâ mâ turid. Ne istiyorsan biz sana yardımcı oluruz. E şeytanın hünerleri yok mu? E var. Şeytan şimdi göz açıp kapayacak kadar zamanda nasıl Cebrail Aleyhisselam arştan buraya iniyor. Şeytan da istediğimi doğudan batıya bir anda tık diye e uçuyor. Şeytan da böyle Allah Teala bir imtihan olsun diye ona da hünerler vermiş. Diyor ki onlara, gidin insanlara diyor, benim onların Rabbi olduğuma dair vesvese ve telkinde bulun. Bütün dünyaya şeytanları e, dağıtıyor. Her insanda melek de var, şeytan da var. İnsan ne tarafa meyilliyse o tarafı e, namaz yok, abdest yok, alnın secdeye değmez, ilim yok, bir şey yok. Televizyon seyret, diziler, romanlar, filmler. Bu adama şeytan vesvese verip, herif de böyle bir şey sergilediği zaman da ne olur? Ee, onun için durum zor. Fitneleri bahsine gelince o sayısız fitneler hadis-i şeriflerde zikrediliyor. Biz size geçen dersimizde, daha evvel dersimizde ne dedik? Kıyamete kadar, Adem Aleyhisselam'dan kıyamete kadar en büyük fitne ne fitnesi dedik? Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Deccal fitnesinden büyük fitne olmamıştır. Onun için fitneleri nasıl sayacağız? Ama hadis-i şeriflerde belirtilen kadarıyla kısaca sayacağız. Sonra tabii yine mevzunun tafsilatına önümüzde gireceğiz. Şimdi bunlar bölüm bölüm olarak kafamızda yerleşsin. Şimdi hadis-i şeriflerde iki tane dağ onunla beraber gezecek. İki dağ Deccal'la birlikte gezecek. Birinde ağaçlar, meyveler, sular. Diğerinde dumanlar, ateşler. Ne diyecek? Hâzihil cennetu ve hâzihin nâr. İşte bu, burası cennet, işte burası cehennem. Millete bunu gösterecek. Şimdi Cennet ve cehennemi kendi yanında gezdirdiğini iddia edecek. Ve görenlere de bu izlenimi verecek. Yanında böyle bir su ırmağı devamlı akıyor. Yine yanında seyyar, nereye gitsek <laughs> götüreceği. Ondan sonra yanında bir kocaman dağdan yemek, etli pide gibi böyle istediğini yediriyor. Kimi insanları öldürecek, sonra diriltecek. Bunlar gelecek. Şimdi ma'u cibalun min hubz, ekmekten bir dağ, koca bir hamur dağı gibi yanında ve nas fi cuhdin illa men itteba. İnsanlar da Deccal'ın çıktığından önce çıkmasına yakın büyük kıtlık olacak. Zaten o kıtlık ve kuraklık da insanların Deccal'a uymasına sebebiyet verecek. Zor oyunu bozar meselesinden dolayı ancak ona uyanlara veriyor o ekmekten. Ya bu sefer e, aç mı kalalım, ölelim mi canım? Tamam Rabbimiz sen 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 ol canım, sen ekmeği ver de. Ya millet ekmeği verdim mi? Millet görmüyor musun? Bir döner yedirdim mi? Hangi sahtekar olsa gider onun peşine. Bizim millet böyle. Yine çık çıkacak adam meydana bir döner daha yedirir. Hadi bakalım. Bir dönere millet kanar yani. Yüz yaşında nene yani. Çarşaflı marşaflı. E ne oldu nene, niye sen bu adamın peşine gidiyorsun diyor. E hakkı geçti bize, dönerini yedik. <laughs> Dönerini sen uyanık olsana hem dönerini ye hem de peşine gitme. Cahilliğin ne lüzumu var? Bizim millete bir ekmek yedirdin mi? Hele bir de döner de varsa tamam. O da döner. Döneri gördü mü döner. Efendim, şimdi iki tane ırmak yanında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurun, ma'ahuma ma'ahu nehrani ene a'lemu bihi ene a'lemu bihima minhu. Yanında iki ırmak var diyor. O iki ırmakları ben ondan iyi biliyorum diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ne ırmaklar olacak? Bir ırmak